Hepinize merhaba arkadaşlar. Aşk Bir Rüya 120. bölüm 2. fragman analiziyle karşınızdayız. Hemen başlayalım. Tören esnasında yaşananlar bir yana dursun, Kapor Aditi'yi bir odaya kitlemişti. Bay Kapor Aditi'yi yatağa itekler ve saldırır. Dhruv kapıyı kırar ve zamanında yetişir. Aditi ona sarılırken Dhruv Kapor'u döver. Thapki ve diğerleri gürültüye gelirler. Dhruv Kapor'u Aditi'yi taciz etmeye çalıştığını söyler. Thapki Kapor'a tokat atar ve kardeşine dokunmaya nasıl cüret edersin diye bağırır. Herkes şok olmuştur. Thapki Aditi'nin kız kardeşi gibi olduğunu söyler. Dhruv Thapki'nin Aditi'yi kendisine emanet ettiğini ve gözünün arkada kalmayacağını söyler. Bihan ve Vasu Thapki'nin Bay Kapur'u Aditi için tokatladığını öğrenirler. Vasu gerçek Vani'yi bulurlarsa Thapki'nin kendisine itiraf etmekten başka şansı kalmayacağını anlamıştır artık. Şimdi artık ne olacak? Vani ve Thapki gerçeği ortaya çıkacak mı? Yorumlarınızı bekliyoruz. Kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. İyi günler.